Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi bir. Serimizin dördüncü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün dört adet video çektik arkadaşlar. Bu da dördüncü videomuz oldu. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bütün işçileri ilgilendiren işçilerin iki bin yirmi bir asgari ücrette alacakları maaşları, brüt yevmiyeleri, net yevmiyeleri, tediye miktarları, tediyelerin brütleri, alacakları B S hesabına göre tediyelerini, bütün hepsini tablo halinde sizlere sunduk. Eğer izlemediyseniz o videoyu bu videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemenizi öneriyorum. Ayrıca işçiler adına, kamu işçileri adına, T Y P ve belediye işçileri adına YouTube'un özel haberler üreten tek kanalıyız. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum. Arkadaşlar bazı işçiler kadrolu olurken bazı işçiler maalesef kadrolu olamadı. Taşeron olarak kalan işçiler var. Onlara da mağduriyetlerini bizler elimizden geldiğince duyurmaya çalışıyoruz. Kocaeli, Aydın ve Yalova örneğinde dört Aralık taşeron joker işçilerin kadro hakkı davası ile alakalı avukat Ali Atay, Ali Atay nokta net web sitesinde arkadaşlar sizlere bir duyuru yayınladı. Biz de o duyuruyu aynen sizlere yansıtmak istedik. Taşeron işçilerin kadroya geçmesinde hatalı bir şekilde dört Aralık iki bin on yedi tarihinde çalışma şartı arandığına dair ülke genelinde mağduriyetler oluşmuştur. Bu yazının giriş bölümünde kadroya geçişte dört Aralık şeklinde bir şartın aranmadığına dair vekil olduğum emsal mahkeme kararları değerlendirilecektir açıklaması yapmış avukat. Yazının devamında ise kadroya geçiş talebinin dört Aralık iki bin on yedi tarihinde çalışmıyor olduğu gerekçesiyle reddedilenlerin dava açma hakkı aktarılacaktır. Sonuç bölümünde de süreç hakkında gelinen aşama paylaşılacaktır. Detaylara girelim arkadaşlar. Kadroya geçiş için dört Aralık iki bin on yedi tarihinde çalışmak şart değildir. Avukatın açıklaması aynen bu, bu, bu yönde arkadaşlar. Gerçekten de yirmi dört on iki iki bin on yedi tarihinde yayınlanan altı yüz doksan altı sayılı K Y K'da kamu kurum ve nezdinde taşeron olarak çalışan işçilerden dört on iki iki bin on yedi tarihi itibariyle iş ilişkisi sözleşmesi olanların sürekli işçi kadrosuna geçişi düzenlenmiştir. Ancak bu durum komisyonlar tarafından dört Aralık iki bin on yedi tarihinde çalışmak şeklinde değerlendirilmiştir. Bu nedenle dört Aralık taşeron mağdurları ortaya çıkmıştır. Kadroya geçiş için dört Aralık yönünde çalışmanın şart olmadığına dair Mersin birinci İdare Mahkemesi'nin on yedi on iki bin on sekiz tarihli ve sayılı kararı bulunmaktadır. Bu karar Konya Bölge İdare Mahkemesi beşinci Dava Dairesi'nin sayılı istinaf incelemesi sonucu hukuka uygun bulunmuştur. Benzer şekilde verilmiş çok sayıda karar bulunmaktadır. Red kararı sonrası altmış gün içinde dava açmayanlar sonradan dava açabilir. Bilindiği üzere idari yargıda da iptal davası açılması işleminin tebliğinden itibaren altmış gündür. Bu süre hak düşürücü süre olup bu süre zarfında dava açılmaması halinde dava açma hakkı kaybedilmiş olunmaktadır. Ancak taşeron joker işçilerin dava açılabileceğine dair em-, emsal istinaf mahkemesi kararları bulunmaktadır. Sonradan dava açılamayacağı yönünde kararlar olsa da farklı kararlar veren Konya İstinaf Mahkemesi'ne ilişkin süreç Danıştay nezdinde içtihadı birleştirme aşamasındadır. Emsal bir.
Taşeron joker işçi otuz bir on iki bin on sekiz tarihinde çalıştığı kuruma kadroya geçiş talebinde bulunmuştur. Kurum iki on bir iki bin on sekiz tarihinde dört on iki iki bin on yedi tarihinde çalışma olmaması nedeniyle talebin reddine karar vermiştir. İş bu red kararına karşı açılan davada Kastamonu İdare Mahkemesi sayılı kararıyla işlemin iptaline karar vermiştir. İş bu karar Ankara Bölge İdare Mahkemesi dördüncü Dava İdare Dava Dairesi'nin iki on iki bin on dokuz tarihli iki bin on dokuz sayılı istinaf kararı ile kesin olarak hukuka uygun bulunmuştur. Karar sonrası kişi işe başlamış olup çalışmaktadır. Emsal iki. Taşeron joker işçi Kocaeli Valiliğine altı on iki iki bin on sekiz tarihinde kadroya geçiş başvurusunda bulunmuştur. Kurum altı on iki iki bin on sekiz tarihinde talebin reddine karar vermiştir. Red kararına karşı açılan iptal davasında Kocaeli birinci İdare Mahkemesi kararı iki bin on sekize K sayılı karar ile işlemin iptaline karar vermiştir. İptal kararı sonrası taşeron joker işçi işe başlamıştır. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi birinci Dava Dairesi iki bin on dokuza sayılı istinaf kararıyla kararı hukuka uygun bulmuştur. Emsal üç. Taşeron joker işçi Aydın Valiliğinde otuz bir on iki bin on sekiz tarihinde kadroya geçiş talebinde bulunmuştur. Talep on sıfır bir iki bin yirmi tarihinde dört Aralık iki bin on yedi tarihinde çalışmıyor olduğu gerekçesiyle reddedilmiştir. Red kararına karşı dava açılan davada Aydın birinci İdare Mahkemesi iki bin yirmiye K sayılı kararıyla işlemin iptaline karar vermiştir. İş bu karar İzmir Bölge İdare Mahkemesi birinci Dava Dairesi'nin iki bin yirmi yedi yüz yirmi E iki bin yirmi yedi yüz K sayılı istinaf kararı ile hukuka uygun bulunmuştur. Emsal dört. Taşeron joker işçinin kadroya geçişi için yapılan başvuru Yalova Valiliğince dört Aralık gerekçe gösterilerek on üç on on üç sıfır bir iki bin yirmi tarihinde reddedilmiştir. Red kararı sonrası açılan davada Bursa ikinci İdare Mahkemesi on bir on bir iki bin yirmi tarihli ve iki bin yirmiye iki yüz yetmiş dokuz E ve iki bin yirmiye dokuz yüz otuz sekiz K sayılı kararla davanın kabulüne karar vermiştir. Emsal beş. Taşeron joker işçinin kadroya geçişi için yirmi on iki iki bin on dokuz tarihinde yaptığı başvuru Kocaeli Valiliğince dört Aralık gerekçe gösterilerek iki bir iki bin yirmi tarihinde reddedilmiştir. Red kararı sonrası açılan davada Kocaeli birinci İdare Mahkemesi yirmi yedi on iki bin yirmi tarihli ve iki bin yirmiye kırk yedi E ve iki bin yirmiye dokuz yüz yetmiş K sayılı karar davanın kabulüne karar vermiştir. Taşeron joker işçinin kadroya geçişi için yedi yedi iki bin yirmi tarihinde yaptığı başvuru Aydın Valiliğince dört Aralık gerekçe gösterilerek yirmi yedi yedi iki bin yirmi tarihinde reddedilmiştir. Red kararı sonrası açılan davada Aydın birinci İdare Mahkemesi altı on bir iki bin yirmi tarihli ve iki bin yirmiye altı yüz beş E ve iki bin yirmiye yedi yüz yetmiş dokuz K sayılı kararla davanın kabulüne karar vermiştir.
Bu hususta Adana ikinci İdare Mahkemesi'nin dört dört iki bin on dokuz günlü ve E iki bin on dokuza iki yüz altı, K iki bin on dokuza iki yüz üç yüz yirmi altı sayılı kararı aksi yönde bulunmaktadır. Konya Bölge İdare Mahkemesi beşinci İdare Dairesi sayılı kararlarıyla da istinaf kararı hukuka uygun bulmuştur. Aksi yöndeki karara karşı yukarıdaki bazıları aktarılan çok sayıdaki kararlar gerekçe gösterilerek içtihat farklılığının giderilmesi için Danıştay'a başvuru yapılmıştır. Joker, joker taşeron işçiler dört on iki iki bin on yedi tarihinde çalışmamış olsalar bile dava açma hakları bulunmaktadır. Yukarıda açıklandığı üzere joker, taşeron joker işçiler dört Aralık nedeniyle kadroya geçemediklerinden dolayı idari yargıda iptal davası açabilirler. Emsal nitelikteki davalar incelendiğinde taşeron joker işçilerle ilgili davalar açılmaya devam etmektedir. Davanın sonuçlanması mahkemelere göre değişmekle birlikte idare yargıda ilk derecede kararı çıkma süresi ortalama sekiz ile on iki ay arasındadır. Mahkeme kararı sonrası taşeron joker işçi diğer şartları taşıyorsa güvenlik ve arşiv araştırması gibi işe başlamaktadır. Mahkeme kararının kesinleşmesini beklemeye gerek yoktur. Ayrıca fiilen işbaşı yaptıktan sonra kadro hakkından mahrum kalınan zaman içindeki mali ve özlük haklarıyla ilişkin hukuki süreç başlatılmaktadır. Konunun özel ve farklı olması nedeniyle avukat yardımıyla takibi önerilmesi, takip edilmesi önerilmektedir. Görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın diyor Avukat Ali Atay'ın yazısı arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Arkadaşlar Google Ali Atay yazın, direkt çıkıyor. Eğer bu durumda olanlar varsa biz de buradan avukata Ali Atay'a selamlarımızı gönderiyoruz. Bu videodan sonra sizlere umuyorum ki taşeron joker işçilerin mağduriyeti yaşaması adına, yaşamaması adına sizlere birçok işçi e, dava açmanız yönünde talepleri gönderecektir diye umuyorum. Bizler de işçilerin sesi olduysak ne mutlu bizlere Memurlar Haber kanalı olarak. Kanala abone olun arkadaşlar. Taşeron joker işçileriyle alakalı ve bütün kamu işçileri, belediye ve T P çalışanları adına YouTube'da özel videolar üreten, günü gününe anı anına günde dört beş video üreten başka hiçbir kanal yok arkadaşlar diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemenizi öneriyorum. İkisi de özel videolardır. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.